Bana bir gün okuma isteği geliyor ve çok okuyorum. Çok okumak istiyorum. Okuyorum. Bazen de dünyadan sıkılıyorum. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Bu okuma isteğini nasıl kazanabilirim? Arkadaşlar bu sorunun cevabını, yani bu sorunun sahibi cevap olarak şunu bilmeli. Bu arkadaşımızın sorunu irade sorunu. Okuma veya yazma sorunu değil. İradesine sahip olamıyor. Bu herhalde zeytin lazım, yoksa yemek yiyemeyeceğiz dense üşeneceğinden bakkala da gidip zeytin de alamaz. Ve o gün kahvaltı yapamaz. Tamam deyince işi bitirmeden oturtmayacak bir iradeye sahip olması lazım. Bunu yapmakta gecikiyor arkadaşımız herhalde. Bu da yetişme tarzından kaynaklanıyor. Anne babanın, şşt, konuşma, büyüklerin yanında konuşma. Şşt, otur. Bakkala gidersen sen parayı düşürürsün, sen otur. Annenle git, abinle git. Sözlerinin yirmi yaşındaki faturaları bunlar. Halbuki çocuk beş yaşında bakkala gönderilmeli. Gelirken de düşürdüm bakkalın üst verdiği parayı dediğinde git bul sokakta diye yarım saat sokakta dolaştırılmalı. O gün okula gitmesinden daha çok şey öğrenir. Annelerin, babaların bu tip hataları çok kötü.